Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoma daha hoş geldiniz abi. Bugün yine C S G O nokta net'teyim arkadaşlar. yüz elli üç dolar bakiyem var. Bu bakiyeyle yine burada güzel kasalar açacağım ve güzel itemler almaya çalışıyor olacağım. Sen de burada kasa açıp takılmak istersen eğer ki sağ üstteki artı butonuna tıklayıp promosyon kodu bölümünden X M iki kodunu kullanırsan şöyle görmüş olduğun gibi yüzde kırklık bir depozit bonusu elde edebilirsin. Burada C S G O skinleriyle atarken de bu bonuslar hepsinde geçerli olur zaten. Sadece C S G O skinlerine özel bir şey değil arkadaşlar ama orada da geçerli yani. yüz attın diyelim, yüz kırk olarak geçiyor. Zaten burada da göreceğiniz gibi arkadaşlar. Şimdi geçelim kasalarımıza. Geçelim kasalarımıza bakalım yüz elliye ne açacağız? Ne alacağız? C S G O nokta com. Bunları ben bayağıdır denemiyorum arkadaşlar. Böyle bir içimden geldi. Bunları bir deneyeyim bakayım. Böyle şanslarını falan da görebiliyorsunuz ama çok ama çok düşük yani bu bıçakların şansları. Medusa koymuşlar bir de. Sonra kanka kasalar niye böyle ortalama drop bile vermiyor? E kanka şimdi sen üç bin dolarlık iki bin dolarlık item koyarsan yani beş on dolarlık kasanın içine öyle olur. <laughs> Tabi Medusa düştüğü zaman güzel de düşmez yani. Çok zor bir şans kanka yani. Böyle bal döküp tüm ülkenin seni yalaması falan lazım. Öyle bir ticket lazım. Da kötü vermedi bu arada bu kasa. iPhone on dört. Bunlar nasıl kasalar kanka? yedi doksan üç diyor. Ver bakayım bir beş tane de bundan. Gene aynı mantıkta bir kasa. Bu daha da zor bir kasa bu arada. Yok ben bunu açmam abi. Bu mantıklı bir kasa değil. Yani git bunu aç daha iyi. Ice Age. Ice Age nesin abi sen? Hah bak bu, bu lan belki şu eldiven diyorum. Bir deneyeyim bakayım. üç tane atayım kanka bundan. Haydi kanka be. yüz elli ile girdik. Bir iki yüz üç yüz yapsan kafidir valla. Lan bıç mıç geçti. Bunlar ney? otuz verdik. yirmi iki aldık arkadaşlar. Okey okey. Okey. Başka ne yapılabilir? Ne yapılabilir düşünüyorum. Ee, Sahar. Eskiden en sevdiğim kasa. Bir YouTuber'ın kasası arkadaşlar bu. Yanlış hatırlamıyor isem. Abi ben bu kasadan öyle bir katlıyordum ki anlatamam size. Ondan sonra bir daha güzel bir şey alamadım. Hatta en yüksek çıkardığım item bu kasadan aldım ben bu sitede arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Öyle bir kasaydı. Ee, bıç oğlum neler geçirdin. Ananı satayım. Hiçbir şey yok. Full P iki yüz elli var. yirmi dolar. Biz verdik elli. Evet, sıkıntılı bir kasa olduğunu söyledim arkadaşlar. Çok bulaşmayın. Ne açsak abi? İniyoruz böyle aşağı doğru da bunların fiyatları biraz yüksek yani. Bir tane covert göndereceğim. Belki covert'tan diyorum. Bir bıç veya pahalı bir şey. Diggle diggle diggle. Bu kadar pahalı değildir o ya. Değil mi? on dolar aynen. Bir daha açayım. Bir daha açayım kanka. Haydi. Covert yap oğlum güzel bir şey. Royal Paladin imkanı yok bunun yirmi dolar olmasına.
altı dolar. İnanılmaz abi. Evet, full batıyoruz arkadaşlar. Her şey kutuları. Her şey kutuları. Bunlardan açalım. Bunlar yani zor ama aa, denk geldiği zaman çok güzel kasalar da bunların fiyatları mı artmış? Bana mı öyle geliyor? Yo, aynı. on tanesi kırk dolardı galiba, aynen. Gördüğünüz gibi sıfır nokta dört. Bu geçen günlerde sıfır nokta altıya çıkmıştı. Bu kasanın şansı değişiyor arkadaşlar zamanla. Itemların fiyatları da tabii bununla orantılı. Çok zor bir kasa. Hani doksan dokuz buçuk ticket'ın üstüne de hatta doksan altıya falan oynuyorsunuz. Öyle diyeyim size. Ama geldiği zaman çok taşaklı oluyor. Gelir mi bilmiyorum. Açmalı mıyım onu da bilmiyorum. Ama açacağım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Madem güzel bir ticket denk getiremedik hiç yani şu ana kadar. Belki diyorum ticket burada denk gelirse bir altı yüz kıtlarız. Kıtlayamadık gibi şu an. <laughs> Birazcık sıkıntı. Şöyle bir ikili göndereceğim abi. İkili göndereceğim. otuz altı buçuk severiz. Hadi bir de dursan şunlarda çok daha güzel olabilirdi tabi ama vurmadın. Okey, bir ikili daha ver abi. Ver bir ikili daha. Haydi kanka. Batmayalım şu yüz elliyi komple. Lan ver şuradan bir tane. Kay! Kay ananı sikeyim kay ya. Kay ananı sikeyim kay ya. Hadi lan. Lan hadi lan. Hadi lan. Dur dur. Amına koydum, niye bu kadar bekliyorsun? Niye bu kadar bekliyorsun? İnanılmaz. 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 Son beşli. Bakiye bitiyor. Hadi lan. Ver artık, beyitleme yavşak. Bir tane vereceğim. Bir şuradan gelsin. Kay. Senin ben ananı avradına. elli bir puanımız kaldı. Bu da kasa açtıkça biriken bir puan arkadaşlar. Ah, nasıl döneceğiz bilmiyorum. Nasıl döneceğiz? Operations diye bir şey açtık bakalım bedavaya. Lan ver buradan bir elli yüz be. A, ananın kaç bu? Bu kaç bu? Bu kaç bu? Bu kaç bu? üç yüz on iki. Ananı sikeyim. Ananı sıfır nokta sıfır dört. Beyler az önce vurmak istediğimiz ticket buydu. Gördüğünüz gibi burada denk geldi. İnanılmaz. Kasanın en pahalı üçüncü item'ı değil ama üçüncü sırada, neden bilmiyorum. Bunlar <laughs> falan var. Ama güzel. Gayet güzel. Gayet güzel. Gayet güzel. Sattım tabii ki. Neden sattım? Çünkü ben bu kasadan hakkımı alabildiğimi düşünmüyorum arkadaşlar. Devam edeceğim. Let's go. Hadi bakalım. Aslında dediğim gibi iki yüz elli üç yüz iki yüz üç yüz kafi demiştik videonun başına ama böyle bir durumda ben biraz daha açmak istiyorum çünkü seviyorum aslında bu kasayı. Ama atmıyor. Niye atmıyor bilmiyorum. Onlu onlu vallahi eriyor bakiye. Kanka bir tane atla. Bak çok harcadık. Çok harcadık. Bir tane at. Hadi.
Hadi baba bir tane vereceksin ya. Bir tane ya. Bir A W P istedik ya. C S G O nokta net. Koyar mı oğlum bu sana? Bir tane A W P vereceksin ya. Dur. Dur. Kay ya da bir şey yap. Hep altta üstlerde bait diyor ya. Ne upgrade oğlum. Aç hızlı şöyle tak. Lan oğlum şu geldi zannettim, yemin ediyorum var ya. Hadi bir hızlı daha. Oğlum bakiye bitti. Geldi geldi sonunda be, sonunda be. Sonunda be. Sonunda amına koyayım ya. Sonunda amına koyayım ya. İnanılmaz. İnanılmaz. İnanılmaz arkadaşlar. İnanılmaz. İnanılmaz. Yemin ediyorum inanılmaz. Oh be oğlum kaç harcadık lan kasaya. Yemin ediyorum bunu da batsam yumurtlardım her şeyi. yüz elli orada yedik. yüz elliye yemedik gerçi. yüz dolar orada yedik desek. üç yüzümüz vardı. iki yüz elli üç yüz dolar aynen. Değil mi? iki yüz elli dolar falan yedik arkadaşlar bu kasada. Az kalsın gelmiyordu valla. Gelmedi de bilirdi yani. Çok düşük şanslı bir kasa ama sonunda aldık ya. Gayet iyi. Gayet temiz. Kalan bakiye de şöyle bir Fire and Ice açalım bakalım. Fire mıyız? Ice mıyız? Görelim hocam. Hmm, bıçak da durmadan. Bunun pahalısı da olabiliyor StatTrak olursa ama bakalım otuz yedi. Kötü. Yani dursun. Dursun arkadaşlar. Bundan sonrakiler zaten full kar olduğu için e, sağ tık tekrar açmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Easy Knife bu yüzde elli miydi bu kasa, öyle bir şeydi arkadaşlar. Şuradan şanslarına göre bakabilirsiniz. Yok yüzde elli değil. Daha da düşük, yüzde on mu yüzde on beş gibi bir şey galiba. Deneyelim. Ben de bunu atalım. Belki bir God Knife Doppler falan Damascus Steel verebilir mi? Lan istediğimiz bıçağı da bekledi. İlginç. İlginç arkadaşlar. Bir tane daha açabiliyorumdur herhalde. Bir centle mi açamıyorum? Güzel, o da iyi. Güzel. Yeterli arkadaşlar ya bence bu video için. Şunlar kalmış. Ee, bir tane daha açtım. Bir tane daha açtım kanka şöyle. Bakalım bakalım bakalım. Bir bıç, bir bıç, bir bıç geldi. Oğlum iyi ki de o çöpleri satıp açmışım. <laughs> yüz dolar temiz kanka. Temiz arkadaşlar. Gayet temiz. Oğlum ne yaptık biz bugün ha? yedi yüz yirmi iki dolar. Tertemiz arkadaşlar. Şimdi on üç puanım kaldı bir de. on üç puanımı da kullanacağım videoyu kapatmadan önce ki. Ee, ondan sonra item çekmeye geçeriz. Sizlere bir tane bedava skin almak istiyorum arkadaşlar. Discord'uma, Twitter'ıma gelerek açıklamada sizler de böyle ufak skin çekişlerine katılabilirsiniz. Ufak dedim de beş on dolar az değil yani. Ne kadar mesela bu? Bakalım arkadaşlar. üç seksen üç mesela bunu çekeceğim kanka. Buradan al diyeceğim. Tamam diyeceğim. Fakat bu elinde yokmuş. Bunu değiştirmemizi istiyor. Değiştirelim abi. Ee, ultraviolet iyidir. Ver baba. Al dedim tekrardan arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi e, satın alma durumunu kontrol ediyor. Yani envanterinde var mı diye ve buldu. on dakika içerisinde trade'imizi gönderecek şu anda. Abi gayet temiz bir video olduğunu düşünüyorum ben. E, bunları da sizlere hediye edeceğim dedim. Bunları değil lan. Bunu yani. <laughs> Niye çoğul kullandım bilmiyorum.
Bu da bize kalsın kanka, bir zahmet boru değil. Batabilirdik yani bu video yüz elli de gidebilirdik. Güzel. Dediğim gibi takılmak isterseniz Discord'a gelin. Çekişlere katılmak isterseniz daha doğrusu. Siz de kasa açmak isterseniz de buradan X M iki kodunu kullanın ki yüzde kırk bonusunuzu alabilin arkadaşlar. Haberiniz, bilginiz olsun. Evet, item'ı değiştirdim arkadaşlar bir kez daha. Çünkü e, iki tane satıcı göndermedi. Ya gönderdi de son dakika falan gönderdiler. Kabul edemedim kanka. Ondan sonra bir daha değiştirdim. Şöyle bir U S B S alıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bunu da kabul ettik. Fiyatına da bir bakalım kanka. üç elli sekize falan çektik. elli sekiz. Okey. Değil mi? Dolarla hemen hemen aynı fiyata çıkıyor gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. Bir sonrakinde görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Discord'a gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.